Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün de takım videosu çekiyoruz kuzenimle. Ee, gördüğünüz gibi bugün bayağı bir video çekeceğiz. Öncelikle bir çiftten başlayacağız. Okey, kral yazmış, eyvallah. Bu da Lily ile başlayacağım. Lily'yi çok seviyorum. Beni bilenler bilir. Lily'ye bağımlılığım oldu. Bakın sekiz yüz doksan iki kupa yaptım. Hatta bin kupa videosu da gelecek arkadaşlar. Bugünlük takım videosu çekiyoruz. V S videosu da çektik. O da çok güzeldi. Tıklayın izleyin ama daha paylaşmadım. Onu da paylaşacağım birazdan. Hani hazır ver. Hazır da vermiyor ama bak videoyu kaynatıyorsun olur mu? Heh, çok şükür ya Rabbim. Oh ne güzel. Şunu da çekelim şuraya ya. Şu yuvarlak şeyi çekelim. Evet. Gördüğünüz gibi uzun zamandır video çekmiyorduk. Ama artık video çekiyoruz eskisi gibi. Ama eski kanalıma da çekeceğim. Onu da istiyorsanız bak like diyorum ha. Bir şey demiyorum. Ben eski kanalımda da çekeceğim. Ama giriş yapınca şu anlık bu kanaldan idare edeceğiz. Orada da beş abonemiz oldu. Aliko sağ olsun, o da abone oldu. Telefon kelime alır almaz o da dedi ki niye kanal açmışsın dedim. Ben çoktan açmaya kanalı açılalı daha beş altı gün oldu. Ama video çekmedim daha, biraz kendimi geliştirdim. Gel gel. A F K gel. A F K olma. Yok bana sinir atı çakal. Şunu alalım. Abi burada mut şey yok ya. Abi biz bu maçı kazanmamız lazım ya ama çok sıkıntı, bak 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 çakal. Burada Lily'yle iyi oynuyorum. Bakın göreceksiniz inşallah maçı kazanacağız ama ya sanki sizi görmüyorum. Ne çakalsınız. Ve şurada tıklanayım da hasar almayayım. Evet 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 evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İzleyin şimdi bakın taktiği. Taktik vakti. Hoppa. Bak girdim içeri. Hop. Ama lan olmadı. Lan tuşlarda sıkıntı mı var yoksa? Abi ben taktik vermeyeyim en iyisi. Taktiklerim bok gibi çıkıyor da. Benim takım benim takım arkadaşım nereye gitti çakal benim takım. Benim şerefsiz arkadaşım nereye gitti? Aha of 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 of. Abi biz bu maçı kazandık. Şöyle dönelim. Dön lan dön. Oğlum ölürsem var ya. Hoppa çakal. Öldüremezsin beni bakın. Hop yanısına ışınlanacağım şimdi. Şöyle bir üzgün işareti atayım da. Bak bak dislike atayım. Bak bak dalga geçiyor bizimki. <laughs> Helal be. üç kişi öldürmüşüm. Ben ne dedim abi? Ben Lil'in prosuyum. Ve girdiğimiz ilk maçı kazandık. Evet. Bu sefer de ne oynayalım? Hmm, savaş topu oynayalım. Karakterim de Crow olsun. Sen de et, abi sen ne seç söyleyeyim mi? Sen burada Surge seç ya da abi helal olsun, tamam. Bu arada hesap da çok güzel. Abimin hesabı bana verdi artık. Yeni telefonumdan bu hesaba Gmail'den giriş yaptım. O da P U B G'ye başladı. Of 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 of. Takıma bak be. Karşıya bak, bizimkimize bak. Poco gelmiş karşıya. Ya Poco niye geliyorsun Poco? Bak bir tanesi daha A F K. Yani bir kere şu video düzgün olsun abi. Bak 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 bak. Poco'ya karışmayın. Bak bak. Sen, sen ne yapabilirsin bize? Çakal. Ver şunu abi, ver ver. Ver ver ver. Ya ben verdim. Ben sana demedim mi? Ver. Ben sana demedim mi ver? Evet. Şimdi aslında bu da kazanabiliriz. Bak bir, bir, bir vuruş ya, bir vuruş. Çok şey istemiyorum. Ya bizimki ne yapıyorsa artık. Bizim gerizekalı çocuk ne yapıyorsa ben anlamadım ama. Bakın taktik. Brrr. Attım abi. Brrr. İşte vur vur vur. Helal. Benim Crow taktiklerim on numaradır kardeş. Ha burada bunları gol vermememiz lazım ya. Elimizden geleni çok oynamamız lazım. Bence burada Crow biraz hataydı. Leon Leon var. Şunu öldüren de. Uf, bir vuruşum üç bin vuruyor ama kullanıyor üç bin vuruyor. Bizim, bizim çocuk da çıldırdı. Gel abi gel. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop. Ve golü atamadık. Yazıklar olsun ve havada da kazandık. Gayet güzeldi. İyiydik yani. dört kişi öldürmüşüz. Yıldız oyuncu Poco olmuş. Helal olsun kardeşim benim. İşte bu. Hemen geçelim. Ve kulübe kulübe birisi katılmış Kürdistan diye. Vay anasını ama. Vay vay vay. Çok iyi. Devam ediyoruz. Niye olmuyor ya? Heh. Alışkın değilim bunlara. Kulüp kral oldu. Kral oldu.
Evet. Aa, bu bizim şeymiş herhalde. Aa, Ergiş'in arkadaşı bu. Tamam abi, anladık be. Tamam tamam. Şimdi böyle bir neyden girelim? Aa, Oni avı. Uf uf uf. Oni avı. Bakalım Oni avıya ne diyecek? Aa, ben nereye gittim oğlum? Aa, bak haberlere gittim ya abi. Çıldıracağım ya. Şu kapıyı da bir kapatayım. Oh, evet. Değil bu da. Bunun, bunun abimin arkadaşı. Tamam gelsin. Gelsin gel gel gel. Ana çıktı kulüpten. Ben çocuğa bir istek atayım, ayıp olmasın. Ha, geldi yanımıza. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Bunun sohbeti kapalı. Hmm, niye sohbetin kapalı ya? Evet. Kaan kaçıncı dakikadayız? yedinci dakikadayız. Hadi bakalım. Şunu öldürelim. Güzel bir video çekelim. Abi yeter lan. Çıkartıyorum ben bunu şarjdan. Güzel. Evet. Oni avı ben oynamıştım daha önce bunu. Ama bu çok gıcık bir şey ya abi. Uf, çok gıcık. Aa, normalmiş. Aa, bu normal olduğu için biz bunu hop böyle baba. Baba baba. Bir tane daha, bir tane daha. Vur, vur, vur. Hop yendik bile. Çok kolay. Bas abi. Pır. Pır pırın gücü. Evet. Ve son karga atlayışımı yapıyorum. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar gördünüz mü? yirmi beş bin vurdum. Ulti vuruşu. Helal olsun. Son bir tur daha mı oynayalım ya? Hadi bir tur daha oynayalım. Çok çok gereksizdi. Bir tur daha. Hazır. Bir tur daha. Allah Allah. Her neyse başlayalım. sekiz dakika olmuş. Da yeni telefon da beni açtı bayağı. Ben Samsung'a alışık olduğum için bu telefonda idare edemiyorum fazla. Biraz yani iyi telefon ama alışacağız yakın, yakın zamanda.
Arkadaşlar Bünyamin Kral Y T'ye abone olun. Olun abi. Hayvan gibi videolar gelecek. Ya, ben biraz kaçayım lan. Zorluk zor gelmiş. Dur dur dur. Bir tane bir tane. Tamamdır abi. Ben şimdi ulti atsam beni tekler mi? Şu bir tane attım. Abi teklemedi. Çok güzel. Çok iyi be. Kaç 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 kaç. Ben bakın sağ sol. Sağ sol sağ sol. Bakın. Bastım bir başlası. Dur dur. Bakın. Bir. Bir. İki bak yirmi beş bin vurdum. Gördünüz mü? Bir tane daha vurdum. on beş bin vurdum. Bir tane daha vurdum. Uf. Toju gördünüz değil mi? Hop hop hop. Çaka. on iki, on iki. Oh. Dur abi kaç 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 kaç. Sağ sol sağ sol. O, o iki takıma karışmamış lan. Oğlum ne salaksınız. Niye ikiniz öldünüz ya? Bak bu kırık kargadışı benden olsun. Hop hop hop. Ben ölmem abi. Prolar ölmez, botlar ölür ama. Ölme, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Aa bak ölmedim. Çok şükür. Gir abi saldırın, saldırın, saldırın. Oh yendik. Ben ne dedim abi? Prolar ölmez. Her zaman yaşar. Ölseniz bile takım arkadaşınız gebertir onu. Evet. Videonun sonuna geldik. Vallahi keyif aldıysanız videoya like atmayı unutmayın. Vallahi bakın yapıyoruz bir şeyler ama birazcık sesim de değişmiş. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım bay bay. Hepinizi seviyorum. Kralsınız, bay bay.